Özgür Demirtaş'ın değerlendirmesi var. Onun hesabına göre Nisan ayında, yani seçimin hemen ertesinde bu rakam eskiyecek. Dört kişilik ailenin mutfak masrafının altına düşecek diyor. Bundan kuşku yok. Bana sorsanız gerçek rakamlar üzerinden enflasyon hesaplanırsa Nisan'a kalmaz. Nisan'a bile kalmaz. Niye? Şimdi bakın, bu rakam açıklandı. Bu rakamın toplumda suya atılan taş gibi genişleyen halkalar vardır ya. Toplumda böyle bir karşılığı var. Esnaf, küçük esnaf, mahalle bakkalı, pek mahalle bakkalı kalmadı ama işte esnaf, çarşı pazar, marketçi filan. Herkesin elinde kalem, sermayesini korumaya, kazancını arttırmaya çalışıyor. Ezilen kim? Dar gelirli. Daha doğrusu sabit gelirli. Bu rakam açıklandı. Bu rakam hep vurgusu yapıldı ya, bu rakam artık ortalama ücret. Temel problemlerden bir tanesi budur. Evet, yüzde kırk dokuzluk bir zam söz konusu. Doğru. Ne zamana? bir Temmuz'a göre. bir Temmuz'da güncellenmişti biliyorsunuz. Sene başından bakarsak geçen sene bir Ocak itibariyle sekiz bin beş yüz altı liraymış efendim asgari ücret. Bu durumda yüzde yüzlük bir artış söz konusu geçen seneye göre. Peki enflasyon? O konuda Veysel Ulusoy'un yapmış olduğu bir çalışma vardı. Hatırlatırım. Sanıyorum dün veya evvelsi gün paylaşmıştık. Veysel Hoca iki bin yirmi bir bütçesi ve iki bin yirmi dört bütçesinin mukayesesini yapmış. Artış yüzde beş yüz seksen yedi diyor. yüzde beş yüz seksen yedi. iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, üç yıl içerisinde bir sonraki bütçe iki bin yirmi dört bütçesinin iki bin yirmi bire göre artışı yüzde beş yüz seksen yedi. Oradan yola çıkarak enflasyonu siz hesaplayın demiş. E biraz büyüdük. E büyüdük canım peki. Büyüme payını düşsek bile geriye kalan rakam dehşet verici. Peki buradan e, bir başka problemi başka yerlerde seslendirmeye başladı. Ortalama ücret oluyor. Evet ve biz ısrarla küreselcilerin basic income'ı AK Parti iktidarının tercihi. Rast geldi, tesadüf etti filan diyenler olsa da durduğumuz yerden bilinçli bir tercih. Küresel politikalara selam gönderen, ufak ufak uygulamaya başlayan bir bilinçli tercih olduğu düşüncesindeyiz. Üç numara gelsin. Burada da Şeref Oğuz'un bir değerlendirmesi var. Şeref Oğuz, asgari ücrete azami enflasyon diye dalgasını geçmiş ee, Şeref Oğuz.
Yeni yılda asgari ücret on iki bin iki lira yaptılar. Yılda bir kez yapılacak dendi. Mayıs'ta enflasyon yüzde yetmişi aşınca durum değişecek. TÜİK enflasyonunu konuşuyoruz. Ücretlinin cebine ne kadar koyarsan koy, enflasyon onu illaki kemirecek. Şimdi siz yeni asgari ücrete gelen zamların etiketleri nasıl dönüştüreceğini görün. Demin söylemeye çalıştığım buydu. Hani bir taş durgun suya düştüğünde halkalar yavaş yavaş genişler ya. O yavaş yavaş sözcüğünün yerine adeta ışık hızı diye bakın. Bakınız bu zam filan konuşuldu, duyuldu filan ya, rakam da telaffuz edildi. Fiyatlardaki artışı bir görün. Birçoğunun ciddi bir rasyonel gerekçesi yok. Korku, endişe, bir de yine Şeref Oğuz'un bir fırıncının ağzından naklettiği bir ifadesi vardı. Hani ekmek çeşitli türde ekmekler yapılıyor ya, biraz da o farklı türler istenilen fiyatı koyma maksadıyla adamın söylediği şu: ne koysak gidiyor abi. Tamam. Haksız mı? Hayır. Hayır, haksız değil. Böyle olunca etiketleri tut tutabilirsen. Asarız, keseriz, zabıta gelir filan. Bunlar sadece göstermelik, hiçbir sonucu olmayan uygulamalar. Geçiniz. Peki lütfen bugünden itibaren etiketlere bir bakın. Dün evvelsi günün fiyatlarıyla da mukayese ederek bakın. Etmeseniz dahi artışı hissedeceksiniz zaten. Aa bu nereden çıktı? Daha önce bu böyle değildi, hatırlamıyorum ama filan diyebilirsiniz. Peki bunun bir yaptırımı var mı? Hayır. İşimiz zor. Şimdi beşinciyi de okuyalım Şeref Oğuz'un. Ev kirasının asgari ücretten yüksek olduğu ülkede sabit gelirli olmak en büyük ızdırap demiş.